Merhabalar gençler, bugün fotosentezi bitiriyoruz. Şimdi fotosentezin hızına etki eden faktörleri ve aydınlık evrede üretilen A T P'nin e, kemiozmosis hipotezle nasıl açıklandığını birlikte inceleyeceğiz. Fotosentez hızına etki eden faktörleri kalıtsal faktörler ve çevresel faktörler diye ayırıyoruz. Yani bir bitkinin sahip olduğu kendi özellikleri, yaprağının sayısı, konumu, yaprak ayasının genişliği, yaprak üzerinde bulunan stomanın sayısı, miktarı, yoğunluğu, e, kutikulası, yaprağın üst epidermisinde bulunan kutikulanın kalınlığı ya da inceliği, yaprağın üstünde tüyün olup olmaması gibi kendi bitkinin sahip olduğu özellikleri kalıtsal faktörler diyeceğiz. Çevreden gelen sıcaklık, ışık şiddeti, ışığın dalga boyu, mineraller, toprak pH'i gibi etkilerse çevresel faktör olarak karşımıza çıkacak. Şimdi kalıtsal faktörlerde bakın yaprak sayısı, yaprak genişliği, yaprak kalınlığı, kloroplast miktarı ve stoma sayısı arttıkça fotosentez hızı da artar. Çünkü klorofilin otomatikmen miktarını arttırmış oluyorsunuz. Kutikula kalınlığı ve yaprak tüyü miktarı arttıkça ise fotosentez hızı yavaşlar. Çünkü kutikula saydam olmasına rağmen kalın olduğunda yaprak yüzeyinde ışığın geçirgenliğini engelleyeceği için yaprak tüyü de aynı şekilde fotosentez hızını yavaşlatacaktır. Çevresel faktörleri daha tek tek inceleyeceğiz. Işığın dalga boyu, ışık şiddeti, karbondioksit miktarı, sıcaklık, su miktarı, mineral miktarı ve toprak pH'i olmak üzere. Şimdi ışığın dalga boyuna bakalım. Işığı prizmadan görünür ışık dediğimiz bir ışık vardır. İşte mor ötesi, kızıl ötesi bunları göremeyiz. Görünür ışık dediğimiz beyaz ışığı prizmadan geçirmiş bir bilim adamımız Engelmann deneyiyle bunu açıklayacağız şimdi. Ve görünür ışık, ışığın dalga boylarına göre renklere ayırmış. Işığın dalga boyunun en düşük olduğu renk mor renk, sonra mavi, sonra yeşil, sonra sarı, sonra turuncu, en yüksek dalga boyuna sahip olansa kırmızı. Yani mordan kırmızıya doğru sıralamış olduğumuz bu skala dalga boyunun en düşük olduğundan en yüksek olduğuna doğru olacak. Ve Engelmann demiş ki ben ışığı dalga boyuna ayırdıktan sonra bir bakalım. Fotosentez hızı üzerinde ışığın dalga boyunun nasıl bir etkisi var? Ve bunu yaparken iki tane canlı grubundan faydalanmış. Birincisi mavi yeşil alg, mavi yeşil algler, ipliksi algler. Birisi de e, oksijenli solunum yapan bakteriler.
Şimdi ışığı prizmadan geçirdikten sonra bir algin üzerine, X algin üzerine düşürmüş fotosentez yapan ve e, sonra etrafına da oksijen solunum yapan bakteri koymuş ki biliyorsunuz ki fotosentez reaksiyonlarında su kullanıldığında atmosfere oksijen verilir. Bu yüzden alg fotosentez yaptığında oksijen en çok nerede çıkıyorsa fotosentez en çok orada hızlıdır. Oksijenli solunumlu bakteri yapan bakteri en çok orada çoğalır. Ve yapmış olduğu bu deneyde gözlemliyor ki oksijenli solunum yapan bakteri en çok mor mavi ışıkta, sonra kırmızı ışıkta, sonra turuncu, sarı ve yeşil ışıkta, yani en az yeşil ışıkta gözlenmiş. Sonra demiş ki Engelmann, ışığın dalga boyu evet fotosentez hızı üzerinde etkili. Peki bunun neden mor, mavi, kırmızı şeklinde sıralamış da doğrudan böyle bir artış azalış yok? Çünkü klorofil pigmentinin soğurduğu renkler farklı çıkmış. Klorofil pigmenti en çok mor, mavi ve kırmızı ışığı soğururken en az yeşil ışığı soğurmuş. Yeşil ışığı daha çok yansıttığı için de fotosentez hızı en yavaş burada gerçekleşmiş. O zaman sizce bakın en çok fotosentez hızı morda, sonra mavide, sonra kırmızıda oluyorsa, yani buna baktığımda şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Arada yeşil, sarı, turuncu var ama burada böyle bir artış söz konusu değil. Ee, yani ışın dalga boyu arttıkça fotosentez hızı artar ya da azaldıkça artar gibi bir ifade bu yüzden kullanamıyorum, tamam mı? Ee, ışığın dalga boyu evet fotosentez hızı üzerine etkilidir ama ışığın dalga boyu arttıkça artar ya da azaldıkça artar gibi bir e, doğru orantılı ya da ters orantılı bir ifade kullanamıyorum. Dediğimiz gibi ışığın dalga boyunun en düşük olduğu mor ışıkta fotosentez hızı en hızlı, yeşil ışık ortalama dalga boyuna sahip olmasına rağmen klorofil pigmenti soğurmaktan çok yansıttığı için de fotosentez hızının en yavaş olduğu renk de yeşildir diyoruz. Işık şiddetine bakalım. E zaten fotosentezin biliyorsunuz ki aydınlık evresinde doğrudan ışık kullanılıyordu. Işık şiddetine de ihtiyacım var. Işık şiddeti belli bir seviyeye kadar arttırırken sonra sabitlemiş fotosentez hızını. Karbondioksit miktarı da aynı şekilde belli bir seviyeye kadar arttırıp sonra sabitlemiş. Su miktarı biliyorsunuz ki enzimler, ya aslında enzimleri etkileyen faktörler burada fotosentez hızını da etkileyecek. Çünkü e, karanlık evrede özellikle çok yoğun enzim kullanıldığı için. E, su biliyorsunuz ki enzimler yüzde on beşin altında su olduğunda ortamda çalışamıyorlardı. O yüzden burada da fotosentez hızı yüzde on beşin altında yok, yüzde on beşin üstünde ise görmüş olduğunuz gibi artan bir sıralama var. Toprak pH'ı Şimdi her bitkinin yetiştiği toprak pH'ı, asitliği, pH'sı birbirinden farklı. Bu yüzden de çalışan enzimlerin de çalıştıkları pH aralığı farklı. Ama burada bir şey yorumlamanızı istiyorum. İster asidik, ister nötr, isterse bazik ortamda olsun hep uç noktalardan olumsuz etkilenerek fotosentez hızını sıfırlamıştır. Bu benim için önemli. Bu grafik bir tık sıcaklık grafiğine benzeyecektir. Sıcaklık grafiği gibi bu şekilde sıfırdan başlayıp artık tekrar sıfıra giden grafikleri verir ve bu grafiğin oluşmasına hangi faktörler sebebiyet verir dediğinde sıcaklık ve pH'ı bu yüzden alabilirsiniz. Sıcaklığa geldiğimde sıcaklıkta gördüğünüz gibi enzimler sıfır ve elli derecede çalışmadıkları için fotosentez hızı da sıfır ve elli derecede yavaşlamıştır. otuz otuz beş derece ise enzimin, e, optimal çalıştığı derece olduğu için fotosentezin de en iyi çalıştığı aralık olmuş sıcaklık olarak. Mineraller de gene belli bir seviyeye kadar arttırıp sonra sabitleyecektir diyoruz. Bunlar fotosentezin hızına etki eden faktörler. Hem oksijenli solunumda hem de fotosentezde kemiozmoz hipotezi göreceğiz. Oksijenli solunumdakini mitokondri organeli üzerinden incelerken, e, kloroplasttaki, fotosentezdekini de kloroplast organeli üzerinden anlatacağız. Şimdi, e, fotosentezde kemiozmoz hipoteze baktığım zaman, e, bakın burada özellikle şunu söyleyeyim. Enerji üretilen yer neresidir? Aydınlık evredir. O yüzden aydınlık evrenin olduğu, klorofil pigmentlerin kullanıldığı alanı seçeriz burada. Yani tilakoidlerin üzerinde gerçekleşecek bu hipotezin anlatım mekanizması. E, tilakoidlerin üzerinde biliyorsunuz şöyle gösterebilirim. Şöyle şöyle pankeklere benzeyen tilakoidlerim vardı. Bunların üzerinde ise üçüncü bir zar sistemi vardı ki buna da tilakoid zar diyordum. Şimdi bakın burada da tilakoid zarı bir, tak, bir tık daha büyüttüm burada. Şimdi tilakoid zarın etrafında bulunan sıvı kısmı ise stroma, yani sitoplazmanın aslında kloroplasttaki halini söylemiş oluyorum. Şimdi tilakoid zarın üzerinde biliyorsunuz ki klorofil pigmentleri ve E T S elemanları var. Klorofil pigmentleri ve E T S elemanları üzerinde elektronlar ve hidrojenler birbiri üzerinde gezerken e, hidrojenleri ne yapabiliyorlar? Stromadan e, tilakoid zar boşluğuna gönderebiliyorlar. Bakın buranın en çok hidrojenlerin nerede biriktiğini sorarlar ve yordarlar. Lütfen dikkat edelim. Stromadan E T S elemanlarını kullanarak hidrojenler bu E T S'de akarken e, stromadan nereye geçiyorlar? Tilakoid zar boşluğuna. Yani şu üçüncü zarla e, tilakoidlerin arasında olan şu boşluğa hidrojenler do-, doluyor. Aynı zamanda aydınlık evrede biliyorsunuz ki su, suyun fotolizi gerçekleşiyor. Fotoliz ne demek? Işık enerjisiyle parçalama demek.
Ee, burada suyu parçaladığım zaman biliyorsunuz ki hidrojen, elektron ve oksijen çıkıyordu. Bu hidrojen de gene tilakoid boşlukta birikir. E ne oldu şimdi? Tilakoid boşlukta bol miktarda hidrojen oldu. Bu da bir pil gibi görev yaparak dışarının pozitif, içerinin negatif olmasını sağladığı gibi bu hidrojenlerin birikmesi aynı zamanda bir pil gibi güç oluşturur. Ve bu güç de der ki bu hidrojenler artık burada durmamalı, tekrar stromaya dönmeli. İşte stromaya dönerken tilakoid zarın üzerinde sadece geçiş yapabildiği enzim A T P sentaz enzimi. A T P sentaz enziminden de hidrojenler bu tilakoid boşluktan stromaya geçerken A T P üretiyorlar. Biz bu hipoteze ne diyoruz işte? Kemoozmosis hipotez diyoruz fotosentezde. Şimdi mesela e, sizin yayınlarınızda kullandığımız yayınlarda da bununla ilgili bir soru var. Mesela e, dese ki size fotosentezde kemoozmosis hipotezle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mesela suyun fotolizi gerçekleşir. Evet, çünkü suyun fotolizinden çıkan hidrojenler tilakoid boşlukta birikir. E, E T S'de akan hidrojenler stromadan e, tilakoid boşluğa geçer. Evet. Ee, sonra başka ne diyebilir? A T P sentaz kullanılır. Evet. Ee, bakayım. Aydın, yani ışık enerjisi sayesinde zaten gerçekleşiyor. Mesela desek ki karanlık evrede olan bir şey. Karbondioksitin indirgenmesi gerçekleşir. Bir kere karbondioksitin indirgenmesi karanlık evrede olur. Karanlık evrede de enerji üretimi değil tüketimi gerçekleşir. Biz kemo, kemoozmosis hipotezle aydınlık evrede üretilen A T P'nin moleküler düzeyde nasıl sentezlendiğini açıklamaya çalışıyoruz. O yüzden de karbondioksitin redüklenmesini mesela almazsınız. Tamam. Yani aydınlık evrede gerçekleşen olaylar bunu desteklediği için kabul ediyorum. Onun dışında karanlık evreyle olan bir kısmı almıyorum diyeceğim, bu kadar. Tekrarlarınızı mutlaka yapın. Soruları da çözdüğünüzde daha çok pekiştiğini ve soru çözerken daha keyifli olduğunu göreceksiniz. Kolay gelsin.